Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Bugüne kadar üç tane vahiy aldım. Biri Tayyip Erdoğan'ın bidat sahibi olduğunu öğrendim. Biri on yıl daha var olduğunu öğrendim. Ve en son aldığım vahiy siyaset bitti. Ne demek olduğunu birkaçının biliyorum. Bidat sahibi Tayyip Erdoğan ve e, dinimizi kullanıyor. Dinimizi amaçlı olarak kullanıyor ve ısrar ediyor. on yıl daha var söylenmesi e, ahiretteyiz. Yani ahir zamandayız. Ahir zamanın arkası kıyamettir. Ancak ahir zamanı Müslümanlar için büyük bir ganimettir. Neticede on yıl daha var. Aldığım vahiyinin anlamı bana göre kıyamettir. Ee, siyaset. Siyaset bitti anlamı e, Cenab-ı Allah'ın şeriatı yeryüzünü kaplayacak ve e, akıllar karışacak demek anlamına geliyor bana göre. Tabii daha fazla detaylı düşünmedim. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.